Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir projeyle sizlerin karşısındayım. Bu seneye bomba gibi bir giriş yapıyoruz. Fen bilimleri konu anlatımı ve soru çözümü videolarıyla L G S'yi baştan sona hallediyoruz. Kanalımızda bundan sonra sınavda çıkabilecek tüm konuların videoları ve çıkmış soruları sizlerle olacak. Bu videomuzda ise ilk ünitemiz olan mevsimler ve iklim ünitesinin mevsimlerin oluşumu konusunu ele alacağız. Kazanımlarımız burada, notlarımız burada. Siz de kalem ve defterlerinizi hazırladıysanız buyurun dersimize geçelim. Mevsimlerin oluşumu başlığına baktığımızda iki adet dünya ve iki adet güneş görüyoruz. Baktığımızda kuzey kutup noktası ile güney kutup noktası arasından geçen bu çizgiye biz dönme ekseni adını vermişiz. Dönme ekseni adı üzerinde dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesini ifade eder. Bu çizgiye baktığımızda ise dünyanın ekvator kısmından geçen bir çizgi olduğunu hayal ettiğimiz çizgiye ekvator çizgisi diyoruz. İkinci şeklimize baktığımızda ise dünyanın yukarıdaki gibi olmadığını yirmi üç derece ve yirmi yedi dakikalık bir açıyla eğik bir şekilde dönme eksenini oluşturduğunu görüyoruz. Dönme eksenimiz yine kuzey kutup noktası ile güney kutup noktası arasından geçiyor ve dünya kendi ekseni etrafına dönmeye devam ediyor. Ama eğik bir şekilde dönmeye devam ediyor. Dünyamız, dünyamızın bu eğik şekilde dönmesine biz eksen eğikliği diyoruz. Yan tarafa baktığımızda boşluk doldurmalar görüyoruz. Bakalım bu boşluk doldurmalar bize neleri sormuş. Dünyanın kutuplardan baskın, ekvatordan şişkin olmasına biz geoid şekli diyoruz. Dünya tam bir küre olsaydı kutup noktalarından daha şişkin olması gerekecekti. Ama dünyamız geoid şeklinde olduğu için kutuplardan baskın, ekvatordan şişkincedir. Bir küre topu düşündüğümüzde alt ve üst kısımlarından bastırdığımızda yanlardan biraz genişlediğini görürüz. Dünyamızda tam bu şekilde. İkinci cümlemize baktığımızda dünya kendi eks-, kendi etrafında nokta nokta nokta, güneş etrafında ise nokta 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 hareketi yapar. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yaparken dönme hareketi yaparken güneş etrafında ise kendi etrafında dönerken güneş etrafında da aynı zamanda dolanma hareketi yapar.
Bu cümlemize baktığımızda dünyanın kendi etrafında bir tur dön- dönme süresi yirmi dört saattir demiş. Bu süreçte ne oluşur diye soruyor. Dünyanın kendi etrafında bir tur dönmesiyle gece ve gündüzler oluşur. Gece ve gündüz oluşumunu burada inceleyelim. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında döndüğünü biliyoruz. Dünya sürekli kendi ekseni etrafında döndüğünden güneşe bakan kısmı da sürekli değişir. Şu şekilde baktığımızda güneşi daha yakından gören kısımlar gündüzü yaşarken güneşin arkasında kalan kısımlarsa geceyi yaşayacaktır. Dünyanın güneş çevresinde bir dolanma süresi üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yani dünya güneş etrafındaki hareketine başladığı yere tekrar gelirse üç yüz altmış beş gün altı saat geçer diyor. Dünya buradan hareketine başlarsa güneş etrafında dolanma hareketi tamamlaması için üç yüz altmış beş gün altı saatin geçmesi gerektiğini bize söylüyor. Ekvator çizgisinin üstünde kalan kısma, yani ekvator çizgisinin, şu çizginin üstünde kalan kısma buraya biz kuzey yarım küre, altında kalan kısmı, kısma ise güney yarım küre diyoruz. Kuzey kutup noktası ile güney kutup noktası arasında olduğunu kabul ettiğimiz hayali çizgiye başında da söylediğim gibi dönme ekseni adını veriyoruz. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyu ne olur diye sormuş. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyumuz uzar. Şekilde de gösterelim. Şimdi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyunun uzadığını söylemiştik. Şimdi burada bir Cinalimiz olsun. Cinali ekvatordan kutuplara doğru giderken bakalım gölge boyu nasıl değişecek. Ekvatorda güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla geleceğinden burada gölge boyu neredeyse şuralarda yok denilebilecek kadar az ulaşacak. Ama ilerlemeye devam ettiğinde kutuplara yaklaştığında Cinalimizin gölgesi güneş ışınlarının daha dar açıyla gelmesiyle daha büyük olduğunu göreceğiz. Burada kendinden küçük gölge oluşurken burada kendinden büyük gölgelerin oluştuğunu göreceğiz.
Işık ışınları ne kadar dik açıyla gelirse gölge boyunun o kadar küçük olduğunu bu cümlede bize söylemiş. Diğer sayfaya geçtiğimizde dünyanın hareketleri kısmına geliyoruz. Dünyanın iki tane hareketi vardır. Bir, günlük hareketi, iki, yıllık hareketi. Günlük hareket deyince bizim aklımıza gelmesi gereken tek şey dönme. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar ve bu günlük hareketinin bir sonucudur. Buraya baktığımızda ise yıllık hareket dediğimizde dolanma kelimesi aklımıza gelecek. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Şimdi yine sevimli bir güneş, burada etrafında ise dolanan dünyayı görüyoruz. Dünyamızın güneş etrafında dolanırken izlediği yola biz yörünge diyoruz. Bu çizgilerle gösterdiğimiz hayali yola biz yörünge ismini veriyoruz. Yörüngenin de oluşturduğu bu şekle elips diyoruz. Şimdi burada ne yazmışız bir bakalım. Dünya hem kendi etrafında hem de güneş etrafında hareket eder. Bunu söylemiştik. Bir kez daha şekil üzerinden gösterelim. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yaparken aynı zamanda güneş etrafında ise kendi etrafında dönme hareketini devam ettirirken dolanma hareketini gerçekleştirir. Dünya bu hareketlerini batıdan doğuya doğru gerçekleştirir demiş. Dünya yani saat yönünün tersinde hem kendi etrafında hemse güneş etrafında hareket eder. Dünya batıdan doğuya, doğuya doğru döndüğünden dolayı doğuda güneş daha erken doğar ve daha erken batar. Yani dünya ilk dönerken doğuyu güneşe gösterdiğinden güneş gören doğu kısmı bizim daha erken gün ışığı almamıza sebep olacak. Dünyanın kendi etrafıyla dönmesi, kendi etrafına dönmesiyle günlük hareketin meydana geldiğini söylemiştik. Yine güneş etrafında dolanmasıyla da yıllık hareket meydana gelir. Dünya hareketini gerçekleştirirken dönme eksenine dik konumda değildir. Yani eksen eğikliği olduğunu söylemiştik. Dünyamız kendi etrafında ve güneş etrafında hareket ederken eğik bir şekilde hareket eder. Bu eğikliğinde yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı olduğunu söylemiştik. Eksen eğikliği sebebiyle eğik bir şekilde hareketini sürdürür demişiz.
Şimdi dünyanın eksen eğikliğine bakalım. Bu sayfamızda ilk başta değindiğim gibi dünyanın eksen eğikliğini daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yine güneşimiz ve dünyamız burada. Dönme eksenimiz yine kutup noktalarından geçiyor ve yirmi üç derece yirmi dakikalık bir açı yapıyor. Şimdi ekvator kısmında A bölgesi, kutup bölgesinde ise bir böl-, B bölgesi seçmişiz. Şimdi A bölgesine dik veya dike yakın güneş ışını geldiğinden A bölgesi daha sıcak, B bölgesi ise daha dar açı geldiğinden daha soğuk olur. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları yıl boyunca değişmesinin sebebi de dünyanın eksen eğikliğinin olmasıdır. Dünya eksen eğikliğine sahip olmasaydı, yani dönme ekseni şu çizgi hizasında olsaydı, güneş her yere aynı açıyla geleceğinden her yerde aynı sıcaklık değerleri gözlenecekti ve yıl boyunca yeryüzüne düşme açıları da sabit kalacaktı. Şimdi A bölgesini ve B bölgesini burada şematize etmişiz. A bölgesine gelen dik ışınları veya dike yakın açıları, burada ise eğik açıyı şematize ettik. Güneş ışınlarının açısı dike yaklaştıkça sıcaklık etkisi artar. Yani güneş enerjisi dik bir şekilde geldiğinde o bölgeyi daha fazla ısıtır. Mevsimlerin oluşması için de iki tane temel hareketimiz var. Yıllık hareket ve eksen eğikliği olmazsa biz mevsimlerin oluştuğunu söyleyemeyiz. Mevsimlerin oluşması için bize yıllık hareket ve eksen eğikliği gerekli. Şimdi yıllık hareket ve eksen eğikliği bize mevsimlerin oluşmasında ne gibi yardımcı oluyor? Eksen eğikliğinden dolayı güneş aynı anda kutuplarda dar, ekvatora daha geniş açıyla geldiğinden farklı yarımkürelerde farklı mevsimler görülür. Şimdi buraya dik açı veya dike yakın açıyla geldiğinden burası sıcak bir mevsim yaşarken dar açıyla gelen kutup noktalarında daha soğuk hava şartlarının olduğunu görürüz. Biz de e, farklı mevsimlerin oluştuğunu buradan anlayabiliriz. Gölge boyların yıl içinde değişmesi eksen eğikliğinin bir sonucudur. Eksen eğikliği olmasaydı yine güneş ışınları her yere aynı açıyla geleceğinden gölge boyları da sürekli yıl içinde sabit kalacaktı. Gece ve gündüz sürelerin değişmesi. Eksen eğikliğine bağlı olarak ışık ışınları yani güneş ışınları farklı açılarla geleceğinden gece gündüz süreleri de sürekli değişir. Güneş ve güneşin doğuş ve batış süreleri de yine eksen eğikliğinden güneşin onlara geldiği açıyla ilgilidir.
Son sayfamız mevsimlerin oluşması ve önemli tarihler. Yine mutlu bir güneş etrafında dolanan dünyamızı görüyoruz. Bu sefer dünyamızın dört farklı konumdaki hareketlerini çizmeye çalışmışım. Şimdi baktığımızda yirmi bir Mart, yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran tarihlerini görüyoruz. üç ile yirmi bir iken yirmi üç Eylül neden kaynaklanmıştır? Buradaki iki günlük gecikme gün beri ve gün öte dediğimiz güneş ve dünya arasındaki mesafelerden kaynaklanır. Buradaki mesafe güneş dünyaya en uzak konumda olduğu için uzak bir yolu almamızda daha gecikeceğinden burada iki günlük bir gecikme meydana gelmiştir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri bize ekinoks tarihlerini verir. Ekinoks kelime anlamı olarak gece ve gündüz sürelerin eşit olması anlamına gelir. Bu tarihlerde yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır. Bu on iki saat gece ve on iki saat gündüz dünyanın her yerinde görülür. Şimdi yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'a baktığımızda bize yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi diye bir şey vermiş. Şimdi aynı şekilde burada da yengeç ve oğlak dönenceleri mevcut. yirmi bir Haziran'daki şekil üzerinden gösterelim. Şimdi yengeç dönencesi ve oğlak dönencesini sınavda nasıl aklımıza getirebiliriz? Ağır olan dibe batar mantığıyla oğlak daha ağır olduğundan yengeçe göre aşağıda, yengeç ise oğlağa göre daha hafif olduğundan yukarıda olduğunu düşünebiliriz. Böylece aklımıza kazımak daha kolay olabilir. Şimdi yirmi bir Haziran'da güneş ışınları kuzey yarımküreye dik ve dike yakın açılarla geldiğinden yirmi bir Haziran'da kuzey, kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken tam tersi güney yarımkürede dar açılarla gelen güneş ışını kış mevsiminin yaşanmasına neden olacak. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküresi yaz mevsimini yaşarken yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarının dar açıyla gelmesinden kaynaklı kış mevsimini yaşayacak. Biz yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede bulduğumuzdan kışı yaşarken güney yarımküre ülkeleri yaz mevsimini yaşayacak. Denize girerek yılbaşına ulaşan ülkelerin olduğunu hepimiz duymuşuzdur. Ülkemiz dünyada kuzey yarımkürede bulunduğundan biz yirmi bir Aralık'ta kış, yirmi bir Haziran'da ise yaz mevsimini yaşarız. Mevsimler hep birbirlerinin sırasıyla gelir. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Buraya baktığımızda güney yarımkürede ilkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Evet arkadaşlar, böylelikle ilk konumuzu bitirmiş oluyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben keyifle çektim. İnşallah sizlere de e, katkımız olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız, kafanıza takılan noktaları lütfen bana yorum kısmında veya Instagram fenbilen adresinden mesaj yoluyla sormayı kesinlikle ihmal etmeyin. İyi günler. Diğer derslerimize görüşmek üzere.